Merhaba, Süleymancı geçmişi olan İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in önümüzdeki süreçte Süleymancılara yönelik yapılacak operasyonda nerede duracağı veya nasıl bir tavır takınacağıyla ilgili tartışmaya devam etmek istiyorum. Daha doğrusu o videoda eksik kaldığını düşündüğüm ve üzerinde konuşmak istediğim bir nokta var. Bunun üzerinde gerçekten konuşmak istediğimi fark ettim. Hangi nokta? Şöyle ki bu yayından sonra da çok şaşıranlar oldu. Akın Gürlek'i A K P'li bildiğini söyleyenler, Gülen cemaatine yakın olduğunu zannedenler veya hak yolcu diyenler oldu. Tabii ki Akın Gürlek'in Süleymancı bir geçmişinin olduğuna kuşku yok. Burası çok net. Bunu yine biraz daha konuşacağız ama bununla beraber onun nasıl kullanışlı bir aparata dönüştüğünü, kişilik özellikleriyle beraber, geçmişten bugüne kendisini tanıyanların anlatımlarıyla beraber bir prototipi konuşacağız. Çünkü Akın Gürlek bir Türkiye gerçeği. Çünkü Akın Gürlek bir Türkiye fotoğrafı. Akın Gürlek bir Türkiye trajedisi aslında. Belki de öyle tanımlamak lazım. Bir Türkiye trajedisi. Neden? Çünkü biz Türkiye'de yargı mensuplarının neci olduğunu konuşuyoruz her şeyden önce. Eskiden de böyleydi, bugün de böyle. Geçmişte yok katı laik, yok Kemalist, yok Atatürkçü yüksek yargı mensupları. Öncelikle buna bakılıyor. Şimdi, şimdi neye bakılıyor? Yok hak yolcu, yok menzilci, yok Süleyman Efendi cemaatinden, yok Gülen cemaatinden, A K P'li, Saraylı, AK Partili, Milli Görüşçü, İsmail Ağa cemaatinden, şucu bucu. Bunları konuşuyoruz. Bundan daha büyük bir trajedi olabilir mi? Bundan daha büyük bir trajedi olabilir mi bir ülke için? Orada adaletten bahsedilebilir mi? Gerçekten tarafsız bir yargılamadan bahsedilebilir mi? Tamam, meselenin şöyle bir boyutu da var. Elbette insanların bir ideolojisi olabilir. Bir dünya görüşü olabilir, aidiyetleri olabilir, yakın olduğu belli gruplar olabilir. Dünyanın başka ülkelerinde de böyle. Ama bir şartla, hangi şartla? O cübbeyi giydiği zaman ya da o koltuğa oturduğu zaman, o masaya oturduğu zaman, o dosyayı açtığı zaman bu ideolojilerle, bu dünya görüşüyle, bu aidiyetlerle, bu temsillerle hareket etmemesi şartıyla, kararlarının bundan etkilenmemesi şartıyla. Bizde böyle oluyor mu? Zinhar böyle olmuyor. Hiç görmedik zaten böyle olduğunu. Geçmişten bugüne bunu hiç göremedik. Maalesef hiç göremedik. Burada da bir bakıyorsun şucu mu bucu mu? Ona göre şekilleniyor kararlar. Ona göre belirleniyor. Kaldı ki bir de şöyle bir boyutu var meselenin. Diyelim ki kabul etsek bile, yani falanca partiye yakın, falanca görüşe, falanca ideolojiye yakın, cemaate yakın. Bunu kabul etsek bile Türkiye'de bir başka gerçek daha var. Başka bir fotoğrafla daha, başka bir trajediyle daha karşılaşıyoruz. Bu bizi Türkiye'de İdeolojilerin, inançların, dünya görüşlerinin, partilerin içinin boş olduğunu, Türkiye'deki en büyük partinin menfaat partisi olduğu gerçeğine götürüyor. İstisnalar var tabii ki. Elbette genelleştirmemek lazım. Gerçekten idealist olan insanlar var. Hangi görüşten olursa olsun, hangi ideoloji olursa olsun dava adamı olarak nitelendirilebilecek çok sayıda insan da var. Ama Türkiye'deki asıl problemlerden birisine baktığımızda geçmişi ne olursa olsun, nereden beslenmiş olursa olsun, hangi kökenden geliyor olursa olsun belli şeylerle sınanmaya başladığında, özellikle Türkiye'de veya Türkiye gibi ülkelerde ulufe dağıtan, imtiyaz dağıtan, nüfuz dağıtan, ihale dağıtan, rant dağıtan, güç dağıtan merkez, ana merkez, siyaset ve devlet olunca herkesin ideolojisi, partisi, geçmişi, idealleri, davaları belli bir yerden sonra rafa kaldırılabiliyor. Herkesin demeyelim, yine orayı da düzelteyim ama çoğu insanın bu sınavlarla karşı karşıya kaldığında bir takım değerlerini sattığını görüyoruz. O yüzden burada mesela Akın Gürlek için Süleymancı demek çok büyük anlam ifade etmemeli. Veya X kişisi için sosyalist demek, Atatürkçü demek, dindar demek, beş vakit namaz kılıyor demek, falanca cemaatten, falanca tarikattan demek çok büyük anlamlar ifade etmiyor artık Türkiye'de. Birazdan başlıkta da gördüğünüz gibi Akın Gürlek'in Ankara'dan, Adalet Bakanlığı'ndan İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına nasıl atandığını, hangi şartla atandığını da konuşacağız. Ekrem İmamoğlu meselesiyle ilgili motivasyonunu da konuşacağız. Orada biraz daha iyi taşlar yerine oturacak. Ama az önce altını çizmeye çalıştığım o görüşü tamamlaması bakımından bir şey hatırlatmak istiyorum. yüzde on Adil Düzenden Havuz Düzenini isimli kitabımda ki Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün yolsuzluk hikayesini, bütün yolsuzluk sicilini anlatıyordu. Kurduğu sistemin mantığını anlatıyordu. Nasıl başladığını, nasıl büyüdüğünü ve bu noktalara nasıl geldiğini anlatıyordu. O kitapta sıklıkla alıntı yaptığım bir akademisyen vardı. Malezyalı akademisyen Profesör Hüseyin El Attas. Toplumların Çöküşünde Rüşvet başlıklı bir kitabı vardı. O kitaptan sıklıkla alıntılar yapmıştım. Hüseyin El Attas'ın bir sözü var. Diyor ki bütün ideolojilerin derinliği, daha doğrusu o ideolojileri takip eden insanların derinliği, bu insanların ahlaki derinlikleri kendilerine rüşvet olarak gelen bir şampanya kadehinin derinliği kadardır. İşte bazı insanların derinliği, aidiyetleri, davalarına, ideolojilerine, ideallerine bağlılıklarının derinliği bu kadardır. Bu bazıları için evet bir pahalı bir şaraptır, bazıları için lüks bir arabadır, bazıları için villalardır, bazıları için kadınlardır, erkeklerdir, makamlardır, terfilerdir. Kişilere göre değişir. Ama nihayetinde hani hep söylenir ya, klişedir, herkesin bir fiyatı vardır diye. Bazıları satın alınır, bazıları çok kolay satın alınır, bazıları korkutulur. Ama Türkiye'de En büyük parti menfaat partisidir. Bu uzunca bir süredir. Ben kendimi bildim bileli söylenir. Benim çocukluğumdan beri söylenir. Türkiye'de en büyük parti menfaat partisidir. Yani sağcı yoktur, solcu yoktur, X partisi şu bu yoktur. Herkesin, hepsinin, çoğunun ya da birleşebildiği parti menfaat partisidir. Ve bu menfaatler uğruna kimler saraya yanaşmadı ki? Kimler bu dönemde sarayın kapı kulu haline gelmedi ki? Mehmet Ali Çelebi'leri gördük, Hulki Cevizoğulları'nı gördük, Aslı Baykal'ları gördük, Sinan Oğan'ları gördük. Nice eski kudretli askerler, generaller, büyük Atatürkçü iş adamları, seküler sanatçılar, o eski solcu, sosyalist türkücüler, sanatçılar, nice Kemalist gazeteciler gördük bu süreçte saraya kapı kulu olan. İşte bu bir Türkiye gerçeği. Daha doğrusu bu bir Türkiye trajedisi. O yüzden şimdi Akın Gürlek'i konuşurken bu Türkiye fotoğrafını veya bu Türkiye gerçeğini hatırdan uzak tutmamak gerekiyor. Akın Gürlek de işte tam bu fotoğrafın, işte tam bu Türkiye gerçeğinin ürünlerinden bir tanesi. Onu tanıyan insanlarla konuştum. Anlatılanlara bakıldığında ortaya çıkan Akın Gürlek fotoğrafı nasıl, onu paylaşacağım. Her şeyden önce hemen hemen herkesin üzerinde ittifak ettiği nokta, Akın Gürlek için her şeyden önemlisi menfaatleridir. Paradır. Parayı çok sever. Para düşkünlüğü vardır. Paraya zaafı vardır. Hatta bu uğurda birçok şeyi satabilir. E şimdi bu noktada bu satılabilecek şeyler arasına Süleymancılık kimliği dahil değil mi? Ya da şöyle soralım. Dahil olması bizi şaşırtır mı? Şaşırtmalı mı? Beni şaşırtmaz şahsen. Az önce söyledim ya, nicelerini gördük. Neleri gördük. E Akın Gürlek'in burada işte Süleymancı olması çok önemli bir espri değil ya da çok önemli bir değişken değil. Bunlar çok rahatlıkla geride bırakılabiliyor. Kaldı ki Gülen cemaati gibi olmadığından Süleymancılar, yani diyelim ki üniversitede Süleymancıların yurtlarında kaldınız ama daha sonrasında mezun olduktan sonra, atandıktan sonra takip devam etmiyor Gülen cemaatinin aksine. Dolayısıyla bu bağlar gevşeyebiliyor, ortadan kalkabiliyor, unutulabiliyor, izler kaybedilebiliyor. Burada böyle bir detay da var. Gerçi bugünlerde özellikle de Gülen cemaatine yönelik operasyonlarda bunun çok da önemli olmadığını görüyoruz. Neyin yani? Bir ilişkiniz varsa geçmişte kalmasının veya bugün devam ediyor olmamasının fazla bir ehemmiyeti yok. yirmi yıl öncesinde cemaatin evlerinde kalmış olan insanlar silahlı terör örgütü üyesi olarak kabul edildi. Yani birisinin çıkıp evet ben üniversitede cemaatin evlerinde kaldım, falanca da o evde kalıyordu, beraber kalıyorduk demesi yetiyor. Siz bir silahlı terör örgütü üyesi olarak kabul ediliyorsunuz. Bunu gördük. yirmi yıl, otuz yıl, yirmi beş yıl, on beş yıl her neyse. Bağlarınız çok gevşek dahi olsa.
Orada kalmış bile olsa, daha sonra devam etmemiş olsanız bile hapse girebiliyorsunuz. Ne sayesinde? Bunu ne sağlıyor ya da bu kararları kim veriyor? İşte Akın Gürlek'in de parçası olduğu, Doğu Perinçek'in tabiriyle söyleyecek olursak köpekleştirilmiş, siyasetin köpeği haline getirilmiş bu yargı düzeni sayesinde, sözde yargı düzeni sayesinde bu insanlar irtibat ve iltisaktan silahlı terör örgütünün üyesi olarak kabul edilebiliyorsa pekala Süleymancıların yarın terör örgütü olarak etiketlenmesi, o yargı kararlarıyla tırnak içerisinde kabul edilmesi halinde Akın Gürlek de pekala silahlı terör örgütünün üyesi, hatta yöneticisi olarak da yargılanabilir, hapse atılabilir. Bu kadar basit. Bir günlük işi var. Birilerinin buna karar vermesi ve düğmeye basması yetiyor. İşte Akın Gürlek bu düzenin parçası zaten. Bizim de yıllardır konuştuğumuz, eleştirdiğimiz, tepki gösterdiğimiz şey bu zaten. Değişmesini istediğimiz, değişmesi gerekiyor dediğimiz, artık evrensel hukuk normlarının geçerli olması gerekiyor. Artık gerçek anlamda Türkiye'nin bir hukuk devleti olması gerekiyor. Adaletin gerçek anlamda evrensel ilkeleriyle beraber tesis edilmesi gerekiyor dememizin sebeplerinden bir tanesi zaten Akın Gürlek ve Akın Gürlek zihniyeti. Ama yıllardır şunu da görüyoruz. Kendileri kendi evlatlarını çok rahatlıkla yiyebiliyor. Menfaatin değişmesine, konjonktürün değişmesine, rüzgarın biraz dönmesine bağlı olarak hiç tereddütsüz, çok kolay bir şekilde çatır çatır yiyebiliyorlar kendi evlatlarını. Gerçi Akın Gürlek tam da bu mantıkla Gülen cemaatinden dolayı da tasfiye edilebilirdi. Zaten bunun korkusunu epeyce bir yaşadığı anlatılıyor. Bilhassa on beş Temmuz'dan sonra. Neden? Çünkü eşinin üniversitede okurken Gülen cemaatinin evlerinde kaldığı biliniyor. Yakın çevresi bunu biliyor. Yargı camiasından birçok insan bunu biliyor. Kendisi de bunu bildiği için on beş Temmuz'un hemen ardından çok korkuyor. Gözaltına alınacak diye, ihraç edilecek diye. Zaten Akın Gürlek'in anlatılan bir diğer özelliği de, yani menfaatine düşkünlük, parayı sevicilik dışında sıralanan bir diğer özelliği de korkaklığı. Onu tanıyan hemen herkes bunu söylüyor. Akın Gürlek çok korkak bir insandır. O zaman da çok korkuyor. Açığa alınacak diye, gözaltına alınacak diye. Yani hatta bunu yüksek sesle bir yerde konuşmaya bile çekiniyor. O derece korkuyor. Birileri bunu konuşmaya, şakasını yapmaya kalktığında bile hemen fısır fısır bir şekilde onu susturmaya çalışıyor. E şimdi menfaatperestlikle, paraya düşkünlükle korkaklık bir araya geldiğinde ortaya nasıl bir karakter çıkar? Ortaya nasıl bir profil çıkar? Zaten çok net değil mi? İşte böyle bir profil çıkıyor. Akın Gürlek profili ortaya çıkıyor. Mesela onun şu anda İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı olarak birçok iş adamından, müteahhitlerden, yani bu listelere giren insanlardan para kopardığı bilinmiyor mu?
Soruyorum. O şu anda müteahhitlerden paralar alıyor mu? Mesela buna aracılık eden insanlardan birisi Profesör Ersan Şen olabilir mi? Ersan Şen'le aralarında nasıl bir ilişki var? Bu Akın Gürlek Ersan Şen ilişkisi araştırılırsa acaba karşımıza hangi gerçekler çıkacak? Veya nasıl bir fotoğraf çıkacak? Hatta Akın Gürlek'in bu ilişkileri, topladığı bu paralar ta saraya kadar onun en büyük hamisi, hatta şöyle söyleyelim, patronu diyelim. Patronu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kadar gitmedi mi? Bir şikayet olarak Erdoğan'a kadar da gitmiş olabilir mi? Bu da bir soru olarak burada dursun. İşte şunu soruyorduk ya, korkaklıkla para düşkünlüğü, para zaafı bir araya geldiğinde nasıl bir karakter ortaya çıkar? İşte bu da bize Akın Gürlek'in adliyede kendisine herkese Sayın Bakanım dedirtmesini açıklamıyor mu? Neden kendisine hala Sayın Bakanım dedirtiyor oradaki bütün personeli? Biliyorsunuz Türkiye'de bakanlık yapmış olan insanlar görevden ayrılsa bile, yıllar geçse bile hayatları boyunca ölene kadar bakan olarak kalırlar. Sayın Bakanım, Sayın Bakanım diye hitap edilir. Onlar da bunu isterler. Fakat şimdi Akın Gürlek bakanlık da yapmadı. Bakan yardımcılığı yaptı. Adalet Bakan yardımcılığı yaptı. Tamam, bakan yardımcılarına da Sayın Bakanım denilebiliyor Türkiye'de. Türkiye'de herkes müdürdür biliyorsunuz. Herkes bakandır, başkandır, başkanım, başkanım, müdürüm. Tamam ama artık İstanbul Cumhuriyet Başsavcısısınız. Başsavcılık neyinize yetmiyor? Ama orada adliyede herkese hala kendisine bakanım dedirtiyor. İşte bu da kendisinin nasıl bir kişiliğe, nasıl bir karaktere sahip olduğunu gösteriyor. Hani diyorum ya, nasıl bir profille karşı karşıyayız? İşte böyle bir profille karşı karşıyayız. Bakın burada hiç hukuk yok. Hukuktan hiç bahsetmiyoruz. Bahsedemiyoruz. Neden? Çünkü yine onu tanıyan herkesin söylediği üzere hukuk bilgisi son derece yetersiz bir insan. Bu noktalara hukuk konusundaki bilgisiyle, yeteneğiyle, derinliğiyle gelmedi. Neyle geldi? İşte deminden beri sıralaya geldiğim ve özetleye geldiğim özellikleri sayesinde geldi. Menfaatleri, para zaafı, bunun için bir yerlere yanaşması, korkaklığı ve kullanışlı aparat olması, çok iyi bir aparat olması sayesinde geldi. Bunu vaat etti. Zaten avcıları da bu tür karakterleri çok iyi tespit ederler ve onları alır yükseltirler. Onlardan bir tanesi de işte Akın Gürlek. Zaten nerede bir liyakat aranıyor ki Türkiye'de? Şu an nerede zaten bir ehliyet aranıyor ki? Buna bakılmıyor. Neye bakılıyor? Ne aranıyor? Suç ortakları aranıyor.
Şu anda bir yerlere gelmenin Türkiye'de hele hele etkili mevkileri işgal etmenin en önemli, en kolay yolu suç ortağı olabileceğinizi göstermeniz. Ben sana çok iyi bir suç ortağı olabilirim. Senle beraber çalabilirim, senle beraber yolabilirim, senle beraber ezebilirim, sömürebilirim, istismar edebilirim ve bundan dolayı da sesim çıkmaz ve seni satmam mesajını çok iyi bir şekilde belli adreslere vermeniz gerekiyor. Bu mesajları eğer tırnak içinde tabii ki güvenilir bir şekilde doğru adreslere verirseniz önünüz açılıyor. Suç ortağı olmaya teşne insanlar aranıyor ve maalesef, maalesef ki Türkiye'de hiç de zorlanılmıyor. Çok kolay bir şekilde bu insanlar bulunuyor. Hatta havuzun içerisinden seçiliyor. Bu yönüyle işte belki Akın Gürlek'i tebrik etmek gerekebilir. Bu yönüyle takdir etmek gerekebilir. Çünkü bir sürü yarışanlar içerisinde, rekabet ettiği bir sürü insan içerisinden, alternatifler arasından o seçilen kişi olmuş. Yarışmayı kazananlardan birisi, en önde gelenlerden bir tanesi. Ne kadar iyi bir suç ortağı olacağını öyle güzel ispatlamış, öyle güzel göstermiş ki rekabet ettiği bir sürü insan arasından o seçilmiş. Ve şu anda İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı ve bunu da hak ettiğini göstermiyor mu? Yani Allah var. Allah için gösteriyor, ispat ediyor bunu. Yani böyle bir vazife için gerçekten de ehliyet sahibiymiş. Bakın başka yerde ehliyet aranmıyor, liyakat aranmıyor ama bakın burada gerçekten de liyakat sahibiymiş. Bu noktada da yani hakkını yememek gerekiyor. Yiğidi öldür, hakkını inkar etme. Akın Gürlek de gerçekten iyi bir suç ortağı, iyi bir tetikçi. Şu anda köpekleştirilmiş, şu anda siyasetin köpeği haline getirilmiş bu düzen içerisinde, bu yargı düzeni içerisinde gerçekten o görevini iyi yapıyor Akın Gürlek. İşte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması da buna dahildi. Bu görevlerin içerisindeydi. Hatta en büyük görevi buydu. İddialara göre Akın Gürlek Ankara'dan Adalet Bakanlığı'ndan, Adalet Bakan Yardımcılığından İstanbul'a başsavcı olarak atanırken kendisine tek bir şart koşulmuştu. Tek bir şart. Ona deniliyor ki benim ulaştığım bilgilere göre ki farklı kaynaklardan da bunu duydum. Aslında çok da şu günlerde tahmin edilmesi ya da öğrenilmesi zor bir bilgi de değil. Görünüyor zaten, ayan beyan ortada. Kendisine deniyor ki Ekrem İmamoğlu'nu tasfiye edecek misin? Ekrem İmamoğlu'na operasyonlar yapacak mısın? Ekrem İmamoğlu'nu tutuklayacak mısın? Tamam, savcılar tutuklamaz ama bugünlerde savcıların ne görevler ifa ettiğini de görüyoruz. Yani bir şekilde tutuklanmasını sağlayacak mısın? Zaten emir büyük yerden. Zaten mahkeme diye bir şey yok ki, hakim diye bir şey yok ki. Burada asıl aktör Akın Gürlek. O Ankara'dan bu sözü vererek geliyor İstanbul'a. Evet diyor.
Yaparım. Ekrem İmamoğlu'nu alırım. Ekrem İmamoğlu'na soruşturma başlatırım. Ekrem İmamoğlu'nu gözaltına aldırırım. Ekrem İmamoğlu'nu ifadeye çağırırım. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması için elimden geleni yaparım diyor. Bu vaatle, bu sözle geliyor İstanbul'a. Bu şartla geliyor. Ekrem'i tutuklayacak mısın? Eğer Ekrem'i tutuklayacaksan İstanbul'a gidiyorsun. Yok tutuklayamam diyorsan gitmiyorsun. Burada kalıyorsun deniliyor. O da tamam tutuklayacağım diyor. Ya da işte tutuklanması için gereken her şeyi yapacağım diyor. Ve işte sözünü de tutuyor. <laughs> Az önce söylediğimiz gibi sözünde de duruyor Allah için. Bu denileni de yapıyor. O yüzden Akın Gürlek tam olarak aranan adam. Yok müteahhitlerden para alıyormuş, iş adamlarından para alıyormuş, birilerini haraca bağlamış, listeler oluşturuyormuş, gözaltına alınacaklar listesi. Sonra bu listelerde olduğunu duyan iş adamları adını sildirebilmek için hatırlı kişileri devreye sokuyormuş. Akın Gürlek'e bir şekilde ulaşıyorlarmış. Bunun için milyon dolarlar konuşuyormuş. Önemli mi? Değil. Hatta yapsın da zaten. Yani mümkünse yapsın. İstenen bu zaten. Neden? Suç ortaklığı bunu gerektiriyor çünkü. Eğer böyle olursa kullanışlı aparat oluyor. Böyle olursa her istenileni yapabiliyor. Ekrem'i tutuklayacaksan İstanbul'a gidebilirsin deniliyor. O da tabii ki efendim, tabii ki tutuklarım diyor, gidiyor. Ama şimdi böyle ilişkileri olmasa, böyle açıkları, zaafları olmasa bu mümkün olacak mı? Olmayacak. Yani herkesten bir memur teoman çıkmıyor. Memur teomanların sayısı çok az olduğu için zaten o kadar gündem olmuştu ya, haber olmuştu. İsmini Türkiye ezberledi. Halbuki herkesin bir memur teoman olması gerekmiyor mu? Gerekiyor ama Türkiye'de öyle mi? Değil. O yüzden bu bir Türkiye trajedisi demiştim. O yüzden Türkiye'de artık insanların kimliklerine bakmamak gerekiyor. Kimlikler tek başına belirleyici bir şey değil. Bir etiketten ibaret sadece. Sosyalistmiş ama daha sonra bakıyorsun en büyük kapitalisti daha kapitalist olmuş. İşte dindarmış, beş vakit namaz kılıyormuş, alnı secde görüyormuş veya başörtülüymüş, hiç önemli değil. İmam hatipliymiş, hiç önemli değil. Falanca cemaattenmiş, falanca tarikattanmış, Atatürkçüymüş, şuymuş, buymuş. Bunların hiçbir anlamı yok Türkiye'de. Olmadığını bugün çok acı bir şekilde görüyoruz zaten. Enteresan olan ne biliyor musunuz? Enteresan olan şu. Bir yandan Akın Gürlek'i Ekrem İmamoğlu'nu tutuklaması için İstanbul'a gönderenler de onlar. Ekrem İmamoğlu'na Süleymancı diye etiket vuranlar da onlar. Bunun üzerinden bir algı oluşturanlar da onlar. Ve buradan hareketle bir ahtapot benzetmesi yapıp Süleymancıları da o ahtapotun kollarından birisi olarak lanse edenler de onlar. Ve buradan hareketle Süleymancılara yönelik operasyonlar için düğmeye basanlar da onlar.
Ama bir taraftan da orada kullanılan isim Akın Gürlek de geçmişte Süleymancı. Ama işte biz az önce resmettiğim o tablo varken karşımızda şunu soruyoruz. Acaba böyle bir durumda İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in tavrı ne olacak? Acaba Süleymancılara yönelik operasyonda görev alır mı? O da bunun bir parçası olur mu diye soruyoruz. Halbuki tersini düşünmek abes olur mu şu, şu tablo içerisinde? Çok büyük bir hırsla bu operasyonların içerisinde yer alacağından hiç şüpheniz olmasın. Hatta onlardan olmadığını ispatlayabilmek için, gösterebilmek için, patronu ikna edebilmek için daha da hızlı bir şekilde, daha da şiddetli bir şekilde, daha da acımasız bir şekilde üzerlerine gideceğinden hiç kuşkunuz olmasın. Yeter ki ona görev verilsin. Yeter ki kullanım raf ömrü dolmasın, buruşturulup çöpe atılmasın. Bundan dolayı o da hedef yapılmasın, o da bu çuvala doldurmasın yeter ki. Nereden biliyoruz? Bir önceki yayında da söyledim. Şimdi de aslında yayının başından beri anlatmaya çalışıyorum. Yakın tarihte, hadi hepsini daha uzak olanları bir kenara bırakalım. Son on yıldır Gülen cemaatine yönelik operasyonlarda bunun o kadar çok örneğini gördük ki, o kadar çok Akın Gürlek vardı ki, o kadar çok Akın Gürlekler varmış ki, vardı ki bu süreçlerde yargı mensubu olarak, emniyet personeli olarak, bir şekilde bir bürokrat olarak görevler aldılar. Fişleyenler, ihbar edenler, operasyon yapanlar, işkence yapanlar, gözaltına alanlar, tutuklayanlar, geçmişte Gülen cemaatinden olan irtibatı var, mazisi var, birliktelikleri var ama aman bilinmeyeyim diye, aman ben de gözaltına alınmayayım, benim cemaatten olduğum anlaşılmasın diye bu cemaatin gönüllüsü olan hiçbir suçu olmayan insanlara operasyonlar yaptılar. Oralardan biliyoruz. Oralardan biliyoruz. Bir sonraki yayında benzer bir figürü daha merceğe alacağız. Yani geçmişte Süleymancı olan, Süleymancılığı bilinen ve bugünlerde bürokrasinin en üst basamaklarına tırmanmış olan ve o denli de saraya, patrona sadakatini, suç ortaklığını, görev adamlığını ispatlamış olan bir başka üst düzey ismi daha mercek altına alacağız ve bu uğurda neleri feda ettiğine bir bakacağız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki yayında görüşmek üzere.